Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ASG firmasının M91A modelinin kutu açılış videosunu yapacağız. Piyasada Beretta diye tanıdığımız tabancanın replikasıdır. Şöyle kutusunu göstereyim, dış kısımlarını. Evet. Burada işte özellikleri yazıyor. Boyutu, ağırlığı, kullandığı mermi çapı, şarjör kapasitesi. Burada da hızı yazıyor arkadaşlar. 295 FPS'miş. Bunu yine test edeceğiz sizinle beraber. İsterseniz kutuyu hemen açalım. Şöyle bir adet kitapçığı var. Burada tabancayı genel olarak tanıtmış. Airsoft'un işte gözlüksüz kullanılmadığı, yüzünüze çevirmeyin tarzı. Bu tarz uyarılar var. Bakın gaz dolumunu göstermiş. Tabancayı burada tanıtmış. Bakalım. Burada tabancanın şurasına yağlayın falan tarzında birkaç şeyler var. Emniyeti göstermiş. Evet, üst kısmın nasıl söküldüğünü göstermiş. Hop-up ayarını anlatmış. Burada hop-up yerini falan. Kitapçık bu şekilde. Bunları tekrardan hop-up ayarlarını ben size göstereceğim tekrardan. Tabancadan önce şu aparatlara bakalım. Şu şekilde bir hızlı BB doldurma aparatı gelmiş. Daha önce de Beretta almıştım ama onda böyle bir şey çıkmamıştı. Gerçi o V markasının da ASG'nin ilk defa alıyorum. Şu şekilde bir aparat da var. Burada BB'ler var arkadaşlar. Bir tane alyan göndermişler. Şu şekilde bunları koydum. Evet, bir de tabanca var. Başka kutuda bir şey yok. Şarjör üzerine takılı gelmiş. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Almayı düşünenler varsa Beretta ben daha önce Airsoft'ta kullandım. V'nin iki tane kullandım. İkisinden de çok aşırı memnundum. ASG'nin ilk defa alıyorum ama genel olarak parçaları birbirine uyuyor zaten. Genel olarak hep benziyor. Şöyle bir tane bir gaz basalım şarjöre. Boşta bir çalıştırayım. Şöyle yine ASG'nin gazını kullanıyorum ben. Gazı çalkalayalım biraz.
Gayet hissiyatı iyi arkadaşlar. Şimdi söküm kısmını isterseniz göstereyim. Şu kısma parmağımla basıyorum. Şu kısım bakın yukarı çıkıyor. Şurayı şu şekilde aşağı indirdim ve üst kısmı direkt kızağı ileri ittirdiğim zaman bu şekilde ayrılıyor. Evet arkadaşlar, burayı söktük. Hop-hop ayarı burada gördüğünüz alyanla yapılıyor. Şuradaki delikten alyanı şu şekilde ittiriyorum arkadaşlar. Buradan alyanı sıkarak hop-hop ayarı yapabiliyorum. Şöyle eğer yakından da görebilirseniz eğer, bakın burayı sıktıkça şu içteki yer boncuğa baskı yapıyor. Şu an gevşetiyorum. Bakın kayboldu. Şu kısmı gördünüz mü? Bakın şimdi sıkacağım orayı. Bakın. Bakın şu kısım şişti. Hop-hop ayarı bu şekilde arkadaşlar. Alyanla yapılıyor. Şimdi ben hop-hop'u en kısa getirdim. Geri topluyoruz. Arkadaşlar önce şu yayı takıyorum. Bakın şu şekilde. Bunu elimle şuradan tuttum arkadaşlar. Daha sonra şu kısmı takıyorum. Tam şuradaki yatağa girecek arkadaşlar. Şu şekilde tamamdır. Evet, takarken arkadaşlar aynı şekilde kızağa oturtuyorum. Kızağa oturttuktan sonra şu şekilde ittiriyorum arkadaşlar. Şurası olmadı. Şurayı şöyle hafiften sallayınca giriyor zaten. Bakın girdi şu anda. Şöyle iyice şöyle kapattığım zaman bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde oturuyor. Şarjörümü şöyle takayım. Bir daha boşa bir atış yapalım.
Yani genel olarak ağırlığı falan çok iyi. Malzeme kalitesi de güzel arkadaşlar. Komple gövdesi döküm malzeme, metal. Ya metal değil de alüminyum falan oluyor galiba bunlar. Şurası birazcık bunlar değiştirilebiliyor. Benim daha öncekinde desenli bir kabza vardı. Şu iki vidayı sökerek değiştirebiliyorsunuz. Bu etiketleri de sökeceğim ben daha sonrasında. Şu aparatı göstereyim arkadaşlar. Bu aparat da şu şekilde. Şarjörü bu şekilde tepesine oturtuyorsunuz. Bu kısmı. Daha sonra şu çubuğun içine, şu çubuğu da buraya takıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde. Şuradan şöyle biraz BB alayım. Bu BB'leri şu çubukların içine bu şekilde geçiriyorum arkadaşlar. Yani şu biraz zahmetli şu anda ama. Daha sonrasında çubuğu buraya takıyorum. Şuradan da tutayım. Evet. Sistem bu arkadaşlar. Yani bunu alternatif olarak şöyle de yapılabilir. Şunu en dibe kadar çekip, çoğu tabancada böyledir. Hatta bütün tabancalarda var. Şuradan da bu şekilde koyabilirsiniz. Bu aparatla da buradan da olur. Şu şekilde ittirerek de oluyor. Şimdi elle doldurduğum zaman bakın böyle bir şeyde boşluklar kalabiliyor. Bunda öyle bir sıkıntı olmadı. Evet. Şimdi atış videosuna geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle beraber atış testini yapacağız ve tabancanın kaç FPS attığını ölçeceğiz beraber. Şimdi tabancamı takıyorum. İçine gaz basmıştık zaten. Biz yine de gazı bir daha yenileyelim. Az önce biraz boşalttık çünkü. Evet arkadaşlar, şimdi şu şekilde şu anda tabanca dolu arkadaşlar. Kronometremizi açıyoruz. Benim şu şekilde kullandığım bir kutum var. İçerisinde süngerler falan var. Şu kısmı şuraya dayadım arkadaşlar. 329 FPS attı arkadaşlar. Yani 295 yazıyordu kutuda. 310 attı. Cihazın da şarjı bitti şansımıza. Bir daha hemen Evet, şuna bir batarya bulup hemen. Evet arkadaşlar, pil bulamadım. Şöyle USB girişi vardı. Onunla onu taktım. Tekrardan şimdi test ediyorum. 326 arkadaşlar. Bir daha atış yapalım. 329. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ortalama olarak 320 ila 330 FPS arasında atış yapıyor. Hissiyatı bayağı güzel. Hani farklı tabancalar kullandım bayağı. Airsoft Polygon'da işlettiğim için hemen hemen çoğu tabancayı kullandım. Poligon'da da çalıştırdım. Daha önce V'nin kullanmıştım. Malzeme kalitesi olarak falan benziyor arkadaşlar. Bir farkı yok. Ağırlık falan da aynı. Yani hissiyat, tepme vesaire hepsi V'den açıkçası çok bir farkı yok gibi. Yanlış hatırlamıyorsam V'nin daha önce kullandığım Beretta'sı da aynı FPS'lerdeydi. Yani 320 miydi? Öyle bir şeydi o da, tam hatırlamıyorum. Ama gayet düşünenler varsa alabilir. Güzel bir tabanca. Şöyle detaylarını tekrardan göstereyim arkadaşlar. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Airsoft oyunundan görüntüler de çekeceğim. Farklı istediğiniz tüfekler, tabanca incelemeleri isterseniz bunları yorumda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bunları da elimden geldiğince çekmeye çalışırım. Merak ettiğiniz sorular varsa bunları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.